Rusça biliyorum diye hava atmıyorsan bin kere söyledim Rusça biliyorum. Heh, tamam. Rusça biliyorum diye hava atmıyorsan bin kere söyledim Rusça biliyorum.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan.
Close one more. Two, two, two.
Bu arada böyle bir şey gerçekten var.
Geri gel, geri gel. İki tane varmış. Eren geldi.
My god man, oh my god man.
My god.
Bad info man. Ha, basmıyormuşum lan, kime söylüyorum?
Ölü taklidi yap, ölü taklidi yap.
Waking up in the morning, thinking about so many things. I just wish things would get better. I'm trying to get
Çok şeker.
Prank on my dad.
<gasps>
Okay, let's go.
Oh my god! Oh my god!
O nasıl oldu? Kızla bir alakası yok ki bunun. Yalnız var ya, yanarsın ki bunu yaparak. Bir sıcak bir soğuk bir sıcak soğuk.
Polis etrafı sarıldı. Ellerini başının üstüne koy ve diz çök. Biz sadece önünde diz çökeriz.
Yani bu neydi gerçekten?
I see an angel.
I see a crab.
Give me my change. What was that?
It changed, bitch.
An itibariyle Ankara'da yağmur yağıyor. Herkes şöyle kapısının önüne biraz dezenfektan sıkarsa Allah'ın izniyle virüs mürüs kalmaz.
<laughs> Ya ne alaka dayı?
İlk defa Omegle'ye giriyorum. Selam.
Bir de alkışlıyor ya takım arkadaşları da. Ya ben böyle bir ortam istiyorum. Ben böyle bir ortam istiyorum. Ya. Bundanım olsun. Ya bundanım olsun ya. <laughs> Ya bir durdurun. Bu nasıl bir ortam ya? Herkes birbirini yaktı.
I'm sorry, huh? I'm sorry, got that Jomina domina muzumba fuck yeah. I'm on. This is what come on. This is fucking awesome.
This might be all right. I don't know. It looks good. I'm gonna test it.
<laughs> Ne çıkacak acaba? Böyle bir şey nasıl gerçekleşti? Aa, bu çok kötü.
Hi.
Abi çok kötü.
They can't fit me in a Trojan.
I tried so hard and got so far, but in
İlk defa atacağım oğlum. Korkmaya gerek yok.
Öne al, öne al biraz.
Ben dedim.
Allah seni var ya.
Ben dedim. Evet, çevirebiliyorsan çevir dedim. Neyse öyle değildir yani. Düşmesi daha berbat. Onu ben yerim mesela. Ya geç ben yemem de.
Ramazan abi vallahi hayat sana güzel.
E nasıl gidiyor? Hep beraber chat.
Geliyorlar bana. Oğlum nereye gidiyorlar?
Beleş insanlara hiçbir zaman takma, alttan abuk subuk yazanlar da dönün de bir kendinize bakın önce.
Hepsi o video.
Bu çocuğun tırnağı bile olamazsınız, olamayacaksınız.
Oh my god. Sosyal medyada en sevdiğim için ikinci en güzel video arkadaşlar bu. <laughs> Gerçekten en sevdiğim ikinci güzel video.
En önemlisi göz korneaları.
Anne.
Ya bırak kapat ya. Bırak amını sikerim bırak.
Buldum. Sakınmaktan mı, saklamaktan mı, saklamaktan. Yok. Abi yok. Yok.
Ama çocuğun büyük ihtimal okuma zorluğu var gerçekten. Dalga geçirmiş.
Çok ama çok keyif alacağım.
Ay be.
Çin aşısı kaldı mı?
自我介绍一下吧。
Kızlar nasıl oyun oynar?
Ama silahın şeysi yoksa öldürürdüm o adamı.
Ne salak e?
52 hasar vermiş ama yok.
X Kral TR gel kardeşim şuraya. Gel gel geri gel bak adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole. Haydi abicim bak Ruş tekli vur. Karambole dışarıdan vur abicim Ruş tekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamaz.
Kükre!
Yaşamaz abicim bir tane şey veriyorsun. Çok o karambole bak Ruş tekli vur uzaktan. Vur anasını sikeyim.
Allahu Ekber diyor ya.